Çulsuz be Emine çulsuz Emine de haklı böyle çulsuza kız verilmez ki He ya verilmez Ben kızıma kilosu kadar altın isterim demez mi? Garibanın gram altını değil bakırı yok Ayrıca dul kadının başlığı mı olurmuş? İkinci taliplisinin çıktığına sevinsin Biz gittik Allah'ın emri peygamberin kavliyle istedik Günahı emminin boynuna İsteyenin yüzü kara... ...vermeyen Arap Ling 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 ling... ...ling ling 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 ling... ling. <laughs> <laughs> be deli bögül... ...haklısın! Öyle veya böyle... ...Adem oğlu Ali! Zavallı Adem oğlu... ...bir gün gülmedi hayatında... ...gülmek nedir bilmedi... Hep ağladı... E, o ağlamasında kim ağlasın? İnşallah bir gün onun da yüzü güler... ...Allah onu da güldürür... ...hep dua ediyor... Ne oldu? Desenize! Daha Adem oğlu der Ademoğlu demez! Adem kadar taş düşsün başınıza diye bağırmaya başladı! İyi adamdır dedik! Delidir dedi! Adam gibi adamdır dedik! Adam mı görmedik dedi! Yoksa dünyada adam mı kalmadı? Vardı <laughs> ki... geçil dimbe Baba ben çalı çırpı toplamaya gidiyorum. şekler Ben size göstermem mi? Sizi gebertirim lan! Bingül yakmış zaten, bir de sen yakma! Atın kuyruğuna, erkeğin bıyığına, kadının saçına dokunulmaz! Bu sefer kızının bacaklarını dikileyemedik ama bir dahaki şey sefer... Reyuslar! Kaçmayın lan erkekleri! Kaçın kaçın. kaçın, kaçın! Ablana, anana da selamımı söyleyin, tamam mı?

da içeri gire, Hadi. Bingül! <laughs> Bingül! Bir şey mi var kızım? Yok bir şey baba! <Gül> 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 Bingül! açsana camı baba! Aç dedim kız! Aç! Açsana Bingül! Hadi aç şu camı da içeri! Defol git! Açacağım. Açacağım. Babam bu ya. Bak tamamlıktaki gibi <laughs> hadi. De. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Sağ olasın Hacı Osman emmi sağ ol. Dün yine bir şeyler olmuş bu kaçıncı Adem oğlu? He ya! Dedem babama öğretmiş, babam bana öğretti... ...eline, diline, beline sahip olacaksın. Barış hasmınla, küs gezme! Kodesinler sana, deli divane! Ben şeytan ile barışmam... ...Yezid dostluk yapmam. Şeytanı görmek için... ...benim gibi göz ister...

Ademoğlu, Ali Üveyz hanginiz acaba? Hanginiz? Hoş geldiniz, benim. Kendileri burada her zart arıyoruz. Dank Buyurun. Guten Sanırım misafiri kabul eder misiniz? Herhalde, buyurun efendiler! Rica ederim, siz bizim efendimizsiniz! Yalandan kim ölmüş? Buyurun, buyurun! Şöyle buyurun! Evimiz biraz ufak da, sizleri şöyle Kız alayım! Kız Bingül, ayran yap misafirlere! Yalnız televizyon geçebilir. Evde yoğurt yok ki baba! Öyle mi, o zaman ne varsa ondan yap! Ben bir üstümü değiştirip geleyim, buyurun! Yapmayın arkadaşlar, rica edeceğim, lütfen lütfen! lütfen. Şöyle bir Kapının önünde bir, bir alabilir miyiz? Evet. Çok, Çok güzel. Iyi. Teşekkür. Ederim. Efendim, ben Hans Klaas Schwarz'ın Türkiye temsilcisiyim. Ve biz Sayın Başkonsolos'la beraber, siz Ademoğlu'nu görmeye geldik. Şimdi Sayın Başkonsolos, ziyaret sebebini açıklayacak. Sayın ev sahipler, sayın konuklar ve basın mensuplar... Bu da bulunmamızın nedeni, kökleri tarih öncesine kadar uzanan... Türk-Alman dostluğunun başka milletleri kıskandıracak güçte olmasına dayanır. Bizler ki dünyanın en bunalımlı günlerinde bile dostluğumuzu kaybetmedik. Kaybetmeyeceğiz de. Şimdi ise yeni bir olay bu dostluk bağlarını daha da güçlendirecektir. Bu mutlu olayı Sayın Şuaksın temsilcisi Herr Kutay açıklayacak. Saygılarını sunarım. Efendim. Şimdi size bu Almanca yazılmış vasiyetnamenin Türkçe çevirisini okuyorum. Ben Hans Klaas Schwarz... Akli dengemin yerinde olduğunu açıklayarak ve de tasdik ederim ki hiçbir tehdit, zorlama, ikna ve etki altında kalmadan kendi el yazımla yazılmış vasiyetnamemi bu imzalanmış zarfın içine koydum. Son arzum ben öldükten sonra bu zarfın şahitler huzurunda açılması. Bundan tam bir yıl önce Türkiye'ye seyahate gitmiştim. Bu Türkiye seyahatim sırasında çok güzel günler yaşadım. Ama zaman zaman kötü günlerim de oldu. İşte Ademoğlu'na böyle günlerden birinde rastladım. Çok karlı bir gündü. Kardan yollar kapanmıştı. Kara Karasafla arabamız çalışmıyordu. Arabanın içinde soğuktan ölebilirdik. Hayatımızı kurtarmak için yürüyerek gitmeyi denedik. Saatlerce yürüdük. Küçük bir köye vardık. Bizi görenler pencerelerini, kapılarını kapattılar. Tam umudumuzu kaybetmişken yoksul bir köylü karşımıza çıktı. Adı Ademoğlu Aliydi. Sıcak tahana çorbası ile içimizi ısıttı. Bizi iyileşinceye kadar evinde konuk etti. İşte bu sebeple kendisine daha güzel bir hayat kursun diye bütün varlığım olan 125 milyon doçe markı Ademoğlu Aliye bırakıyorum. <gülüyor> <gülüyor> <Ay yaşamını. gülüyor> Sayın Ademoğlu. Bu kadar paraya sevinmiyorsunuz da Şıvart'ın ölümüne mi üzülüyorsunuz? Şu anda milyar dersiniz. Şöyle bir sevinç göstersiniz de sevinçli bir fotoğrafınızı çekseler. <laughs> ben daha yüz bin lirayı bir arada görmedim ki. Yüz bin liraya sevinmesini bilmeyen bu kadar paraya sevinmesini nereden bilsin? Büyüksün baba. Lingi <laughs> lingi lingi! -ling. Tekrar eder misiniz lütfen? Teşekkür ederim. Bu gece televizyonda gözüküp... ...Bir anda meşhur olacaksınız Ademoğlu bey! Şimdi köyün bütün delikanlıları Bingül'ün peşine düşer artık! O gün işi bitirseydik şimdi paranın göbeğine oturmuştuk. Ee Senin bitireceğin ne varım? Belki de ben beceririm. O kadar heveslenme oğlum, dur bakalım! Evet. Duyduk, duymadık, demeyin! Hey, ahali! Duyduk, duymadık, demeyiz! Duyduk, duymadık, demeyiz! Adem'le Fatma'dan olma! Adem oğlu Ali, Türkiye'nin en zengin adamıdır! Hadi kız, duydum, üstünü duydum, başını değiştir! Süslen, püslen, seni Adem veriyorum! Hadi duydum, durma, koş! Adem oğlu Ali, Türkiye'nin en zengin adamıdır!